Herkese selamlar Jetçi TV'den. Bugün sizlerle beraber Calais'teyiz. Ofisten çıkıyoruz. Bana verdikleri tır R 450. Sal dorseli. Boş gideceğiz. Dediler ki Duisburg'dan yükleyeceksin yükünü. Geri Calais'e geleceksin. Patronun dediğinin dışına çıkılmaz. Tamam dedim. Şu anda da gidiyoruz. Göstereyim size hatta. R 450. Hani şaka maka yaptım zannetmeyin. Gerçekten bana 450 verdiler. Şöyle R 450. Bir de manuel. 7 12 vites. Yani normal 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 falan değil. Bildiğimiz 12. Tam şirket tırı ama hani gerçekten de. Çıkalım. Evet, tırımızın içi böyle. Ki resmen hani S kabin gibi aynı, çok güzel. Salın bir ya. Neyse şurada bir güzel bir beğeni patlatın da hani değdiğini anlayayım, ben de bir şeyler alayım ya. Hani kirkenes yapacağım ama artık bir tane daha banlat. Hani bir de şöyle bir olay oluyor. Banlatıyorlar sonra premit hani sınırsız banlatıyorlar. Çıkalım. Sol arkadan da kimse görmüyorsa. Bir dakika. Haritayı ayarladım ben. Ayarlamadım. Evet, çok güzel. Bir de takıyoruz ve çıkıyoruz. Abi takmadım, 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 takmadım. Tamam. Nasıl? Durmadım de kusura bakma. Bekle. Bas. Bas abi bas, hızlı ol. Buradan nereye? Sağdan devam. Abi acayip kasıyor. Vallahi. Su makinesinde acayip kasıyor. Ben tabii ki sağdan gitmeyeceğim. Tabii ki de mantıken. Soldan çıkacağım o göbeğin olduğu yerden. Çünkü buradan imkansız yani çıkmak. Bir de fıtık olmak istemiyorum, biliyorsunuz beni. Hep aynı aracın yanında, yani arkasından git. Abi sen ne kadar erken döndün be. Sağ serbest, solda serbest. Manuele geç kardeşim benim. Sana yol feda olsun. Abi niye geri gittin? Ben sana yol vermek için. Geç güzel kardeşim geç ya. Senin o dorseni yesinler. Her zaman. Sen geçmeseydin keşke. Ben sana yol vermezdim. Kesinlikle %100 sana yol vermezdim yani. Abi viteste geçme. 12 vites olduğu zaman habire vites arttırmak. 6 vites gibi değil. 6 vitesin ömrü biraz daha uzun oluyor. Hep normalde ben harfiyat alıştığımdan dolayı yani 13-60 dorse tarzı dorselere pek alışkın değilim. O yüzden de birazcık geniş dönmek gerekiyor. Abi vites düşür düşür vallahi. Şu an adamın iflahı şey ya. Çıkma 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 çıkma. Olsun ya. Senin ben.
Yanlar var. Kaç atıyoruz lan gitmiyoruz. 1, 2, 3. Şu an tamam alt viteste gidiyoruz da Skoda orada ne işin var be kardeşim ya. Skodacılar niye böyle? Ama vallahi var ya, yemin ediyorum daha hala Skoda sürmedim. Skoda'yı kanala özel çekeceğim gerçekten. Orada bir tane otobüs kendi kendine düzeldi. Alkış. Allah adam kendi kendine düzeldi. Bir daha bu şansı bulamaz. Bütün şansını kullandı o adam. Ve ters yönden gitmeseydi iyiydi yani. 3'te kalkayım da kalkabilecek miyim? Hadi. Hadi ama. Yeşil yandı mı? Hayır daha yanmamış da ne kornaya basıyorsun ya. Bak. Gafçıya bak. Bak. Benim elim ayağım titriyor ya. Sağdaki yapma öyle bir şey ya.
Kara köpek seni.
Kafana sıçayım senin ya. İyi hadi geç bari. Geçme geçme. Allah'ını seviyorsan geçme. Ben geçeyim. Ne olur ya geçme. Abi geçme ya. Git orada dur oğlum. Ne yapıyorsan yap. Yapma yapma yapma. Yapma yapma yapma.
Ya ananı avradını sikeyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Yapma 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 yapma. Abi yapma, yaktın bizi be. <sighs> Göbek ısırı gibi oldu.
Vay anasını ya. Ne oldu hocam böyle ya?
Ya kardeşim sakin ol.
Elimiz ayağımız sesimiz kesildi ya.
450 bu tır. Adamdan boş gidiyor. Dolu gitsek. Ya işte <laughs> yapma bu hareketi be. Abi yapma şu hareketi yapma. Dayı bize ne oluyor hep böyle ya? Hep kazalı anlar falan denk geliyor. Bir de kornaya basıyor. Ha. Sen kornaya basıyorsun. Adamın kıçı dışarıda kaldı be. Hadi yürü be bir kalk yürü artık. Vallahi sesim gitti. Onun biraz daha sevilmeye ihtiyacının olduğunu biliyorum. Çok sert kullanmışsın biliyorum. Bir çekmeyin yemin ediyorum böyle bir şey olmaz. Normal çok güzel gideriz. Selam. Hancı dayı. Ulan ulan ulan. Bak var ya anam görüyorum ya. Abi abi yapma böyle bir şey de ya. Abi ne yapıyorsun abi ya? Vallahi ya. Yaptığın gerçekten güzel bir davranış değil ki. Bütün trafiği durdurdun ama ya.
Ya şuraya bir istersen sakıncası olmaz ki olmaz. Bana çarpmadığı sürece ya da karşıdakine zarar vermediği sürece. Riskli sollama tabii ki ama adamın işi acil, parası. Abi sollasaydık var ya efsane olurdu. R450 ile de hani sollamadım demem kimseye. Bir de boş arabada rötarder çekince araba winter mod, hani kar modu, kış modundayken deli dehşet kayıyor. Ulan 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 durdu. Şu adama yol vereyim mi? Abi dur. Abi durun da şu adama biriniz yol versin be. Yuh be. Ne kadar iyi oynarsak o kadar keyif olur. Ben sollarken falan da solladığın zaman öndekine de çarptık yani, çarpmadık demeyiz artık. Ama o suda da iyiyiz ya. Abi çıkmadı. Vallahi bugün beni iyice şey yapıyorlar insanlar.
Sarışınlar çat, sarışınlar çat, sarışınlar çat, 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 çat. Esmer'in adı oya, benzer güneşe aya. Bir güzel bir naz eder, öptürmez doya doya.